Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu kez de güvercin kümesi değil de değişik bir yere geldik. Böyle bir dükkana geldik. Murat kardeşimin yanındayım ben. Ee, Murat Murat bayağı bir burayı şekillendirmiş. Şöyle bir gösterelim. Murat nasılsın?
Sağ ol kardeşim, hoş geldin.
O gözlükler de yakışmış.
Ne var ne yok.
Bu ne, bu nedir Murat?
Şöyle bir şey. Şöyle bir şey kardeşim, bunlara B on iki, B C vitamini hepsini uyguladım. Şimdi e, B on iki, C vitamini, bütün vitaminler var, anladın mı?
B on iki
Mamalarına falan uyguluyorum bunu. Bunu, bunu havuç, havuç var, kırmızı pancar var, kuru mama var, bir de vitamin toz var.
ne mesela bunun içinde iç, neler var? Havuç görüyorum.
Bunları hayvanlara koyduğun zaman hayvanlar bayram ediyor. Şöyle göstereyim şimdi ben sana. İçeri girelim abi. Gel kardeşim. Bak şimdi hepsi saldıracak şimdi, gelirler. İki dakikaya.
Allah Allah.
Bunları çok seviyorlar.
Bu nasıl bir şey yahu?
Bunları çok seviyorlar. Bak şimdi inerler.
Havuç, başka?
Havuç, kırmızı pancar, kuru mama.
Kırmızı pancar.
Kuru mama.
Kuru mama.
Hayvanları canlandırıyor. Yani yavrusu olan kuşlara yeni.
Kuru mama dediğin ne?
Kuru mama dediğim pak mama. Bak gördüğün gibi hepsi indi. Bakabilirsin kuşlara bak. Şimdi dolacaklar oraya.
Yani var ya, hangisini çekeyim şaşırdım gerçekten. Murat, kuşlar var ya, oo, çok güzel yapmışsın sen burayı ya. O maşallah.
Bak kuşlarımız da böyle kuşlar. İçeri gir bak kardeşim bak. Mamadakiler.
Hay maşallah. Bunlar jumbo mu, ne bunlar?
Bunlar evet çoğu jumbo, yavruları bazıları. Onlar da yem yemeye atladı.
Vay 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 vay. Kapı açık, kaçmasınlar.
Yok yok, kaçmazlar.
He.
Kaçmazlar.
Damızlıklar da var burada. Mavi var, şey var.
Evet, evet, bunlar. Bunlar.
Hay maşallah.
Onlar.
Vay vay vay, şunlara bakar mı?
Bak şöyle, şöyle iki tane dişimiz var. Bunları hazırlıyorum, bekletiyorum. Bak kuşlara bak, daha altı aylık kuş jumbo.
Ne bunlar? Jumbo.
Yavru daha bunlar, ikisi de dişi.
İkisi de dişi.
Tabi ayırdım bunları, bekletiyorum.
Başka?
Bak şöyle bir paşamız var.
Sen hep jumbocu musun sen?
Bak şöyle bir paşamız var. Kuşu çek yakından. Çoğu buradakilerin babası bu. beş yaş.
Vay be. Sen de yanında dur da ikinizi beraber çekeyim şöyle.
Bak beş yaşında kuşumuz bu. Çoğu bunun tabii.
Bana doğru bak bakayım, böyle bir fotoğraf alacağım. Hay maşallah, kuşa bak ya.
Kardeşim benim, hoş gelmişsin. Bak şöyle, şöyle bir çifte jumbomuz var. Bak bunları da çek. Bunlar da çok güzel. Bak bir tanesi İngiliz jumbo, öbürü jumbo normal.
İngilizler.
Evet.
Vay.
Kuşlar hep kalın vasıflı kuşlar. Bak bunlar yavru daha, bebe bir aylık kuşlar.
Bunlar da jumbo ha.
Tabi bunlar da ya tabi daha bebe bir aylık kuş bunlar.
Yavru. Bir aylık.
Bunlar, bu kuşlar yedi sekiz aylıkken sonra anca gelişiyor kardeşim.
Ha.
Yavaş yavaş yani tabi.
yedi sekiz aylıktan sonra gelişiyor.
Yani bunları bekleyeceksin. Hemen böyle irileşmiyorlar, anladın mı?
Sen şu anda ne yapıyorsun bu kuşlara?
Bak bunlar, bunlar yulaf iyi gelir. Bir de kanarya sade.
Bunları karıştırıyorum.
Kanarya sade ile yulafı.
Evet. Hem ishal olmazlar.
Hem ishal olmazlar diyorsun.
Tabii hayvanları.
E, muhabbet kuşu besleyenler, kanarya besleyenler. Bakın bu bilgileri alın. Murat Usta'dan alın. Bak özellikle Ford'da çalışan muhabbetçiler.
Evet. Evet.
Bu videoyu paylaşsınlar.
Burası. Şu an bu sene iki yüz elli tane yavru aldım kardeşim. Çok şükür.
Maşallah.
Ee, burada bir de böyle bir yerde yani.
Güvercin güvercin işinden iyi yani.
Güvercin içinden iyi, hem seviyorum. Seve seve yapıyorum. Akşamları bir saat bunlara vakit ayırıyorum böyle.
O maşallah.
Bunlar şimdi kanarya yemini yavrular da çabuk kırıyor, anladın mı? Yavrular öğrenmesi için kanarya yemini yiyorlar orada.
Hmm. Hmm.
Böyle işte Nuri.
Vay vay.
Vakit geçiriyorum. Bak burada şu an yirmi tane fazla yavru var. Bunları da satacağım. Güvercinden daha iyi Nuri.
Vay vay vay.
Atmaca alma yok, bir şey yok. Ne strese gireceksin ki?
Vay vay vay. Atmaca yemez, kedi yemez.
Aynen. Burada böyle takılıyoruz işte. Bak elma sirkesini eksik etmeyeceksin. Elma sirkesi güzel. Şöyle bak bunların bit ilacı Arda.
Hmm.
Bu çok güzel. Ortama, bulunduğu ortama sıkacaksın. Bitmiş bir şey yapmaz. Bak şöyle yuvalıklarına sıkacaksın.
Vay be.
Bit, bit ilacı. Bak bu da tüy şeyine de, depomin tüy şeyine, yani tüysüz çıkanlar için vitamin. Anladın mı? Bak bu da ayrı bir pantonik, çok güzel bir vitamin.
Hmm.
Yavrusu olanlara falan haftada bir kere uygulamak gerekiyor. Yani bunları önemli yani bunlar Nuri'ciğim. Ne demişler? Bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur. Kardeşim benim.
Peki senin internette falan böyle tanıtım yaptığın siten falan var mı kendine ait?
Yok, yok kardeşim, yok ya. Şimdi yok tabii.
Sahiplendiriyor musun ama? Bayağı çoğalt.
Tabii sahiplendim. Çok verdim Nuri bu sene. Hep elli elli, altmış altmış geliyorlar, alıyorlar.
elli tane altmış tane toplu alıyorlar yani.
Tabii canım. Tabii şimdi yarından sonra gelecekler, bir kırk tane yavru çıkar vereceğim işte.
Hmm. He. He. Vay be.
İnternete gerek yok. Mal ortada kardeşim ya.
İyiymiş maşallah.
Mal ortada yani.
Bak şurada böyle mavi bir kuş var yukarıda.
He, bak o kuş sekiz aylık kuş daha. Daha erkek olmadı. Daha yeni yeni kardeşim, evet. Çok güzel olacak bak onlar.
Hmm.
Kuşun kralı.
Şuradan şöyle kamerayı ha, şuradan açabilsek rahat çekeceğim onu.
Evet. Evet, çok güzel. Daha yeni yeni eş tutmaya başladı işte. Bunlar bir yaşından sonra bir yaşından sonra irileşiyor Nuri.
İrileşiyor. Bir, bir yaşından sonra daha da mı irileşiyor?
Yani güve tabii tabii e, yani güvercin gibi eşi olmaya başlayınca erkek olduktan sonra kendilerine bak yavaş yavaş o kuş iş yapmaya başlıyor, görüyor musun? Erkek oluyor bak, kafa sallıyor, tabii çiftleşmeye çalışıyor.
Kızışmış.
Baba baba hareketlere bak. Sapık. <laughs>
Bunlar hareketliler yani öyle. Bak o kuşun annesiyle babası bu kardeşim.
Anne babası bu mu oradakinin?
Tabii anne babası o. Evet.
He arkadaşlar şuradaki mavinin.
Bak.
Bakın burada. Baba onu nasıl kovalıyor ya.
Evet evet. İşte kurt yapıyor işte.
Hay maşallah. Bunlar da uyuyor galiba.
Yavaş ya.
Uyanın bakalım. Nurettin geldi, kanat sesleri. Evet arkadaşlar. Vallahi bu video bomba olacak, bomba. Baksana burada da aşk yapanlar var ya.
Aynen bak karşıda yavruları var. Bak kutudan bakıyor.
Aa, kutunun içinde küçük yavrular var. Dur bakayım onları bir zoomlayayım.
Evet.
Bakın arkadaşlar yavruları görün, yavruları.
Bak şunlar yavru bak Nuri. Şu ikisi yavru bak. Daha yeni.
Bunlar da mı?
Bak sarılara bak bak. Yan yana gelmişler bak.
Ha. Arkadaşlar böyle kaliteli çekim, böyle kaliteli kuşlar, böyle de kaliteli bir seyis.
Bak bak abisi bak bunlar daha yavru bak bak kafalarına bak bak bak. Bak bak. Daha bunlar dört beş ay sonra avcı ele avca sığmaz bak. Daha bebek kafalarını görüyor musun?
Hmm. Vay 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 vay. Bak şurada var bir tane. Değişik renk. O da erkek.
O da erkek.
Değil mi?
Evet erkek o kafada.
Şuradan şöyle bir bakalım. Kahverengimsi kuşlar da var.
Kuşlar rahat ortamda daha iyi oluyor Nuri. Uçuyorlar ya, kafeslerde stres yapıyorlar.
Hmm. Taşları da böyle asmışın taşları falan.
Evet evet. Onlar şey yapıyor da yumurtlamasına daha iyi şey yapıyor.
Şunlara bayıldım ya. Şunlar var ya. Anne baba yavru.
Evet onlar çok güzel yavrular veriyor. Çok büyük ve vasıflı kuşlar veriyor. Dişi normalde ufak ama erkek biraz iri, çok güzel kuşlar veriyor.
Hmm.
Veriyor. Bu kuşlarda iki iriyi birbirine vurmak mecburiyeti yok, anladın mı? Altından çıkana bakacaksın.
Hmm.
Altından çıkan yavrular iki iri yavrusunu ufaltıyor. Belli olmuyor yani, denemeden anlamıyorsun.
Vay vay vay.
Bak Nuri bunlar da yavru yumurta görmedi. Bak kuşlara bak, görüyor musun? Bak kafalarını mafalarını. Bunlar da altı aylık kuş. iki ay sonra bunları eşe atacak, eşe atacağım. Daha yani bu senenin yavruları. altı aylık kuş. Bak kuşlara bak. Daha kanatlarını yeni yapıyor. Dişi yeşile bak. Daha böyle çok tatlı olacak yani.
Vallahi Jumbo'nun merkezine geldik biz ya.
Bak bunlar da bir aylık kardeşim. Yakından çekebilirsin bak. Bunlara bak.
Bir aylık he.
Bir aylık kuş daha.
Vay be. Vallahi emeğine sağlık Murat ya. Bayağı bir emek verdin sen de buraya.
Bak ya vakit geçiriyoruz işte, ne oluyor?
Oo.
İşte bak gördüğün gibi havuca saldırdılar. Bakabilirsin kardeşim bak.
Havucu yiyorlar vallahi, yaptığın havucu.
Bak bak bak.
Tekrar onun tarifini bana versene bir. Havuç, kırmızı pancar, kuru yem,
Yani evet kuru mama, bir de şey vitamin var içlerinde, toz vitamin.
kuru mama. Toz vitamin de koyuyoruz.
Böyle uyguluyorsun tabi, hayvanlara mineral olarak sağlıyor yani. Nasıl her gün kuru ekmek yersen ne olur?
Hmm.
Faydası olmaz. Bunlara da böyle bir şey işte, değişiklik. Her akşam yapıyorum yani kuşlara, her akşam yiyorlar. Ertesi gün yenisini yapıyorum taze taze.
Hmm. Oh oh oh.
Şurada
Baksana havuca saldırdı.
şurada yavrularımız olacak. Bakalım Nuri.
Rende havuç, kırmızı pancar, kuru mama, toz vit- vitamin karışımı. Bu ne?
Şöyle yavrularımız olacak. Bakabilirsin kardeşim. Kutuda bak, yakınlaştır bak. Bunlar işte yeni yeni büyüyor. Jumbo yavrularımız.
Aa. Bunların yavrularına var ya hiç dokunmadım.
Bunlar evet bunlar böyle.
Heh. Dört tane mi yavrulamışlar?
Şu an dört tane ilk ilk ya altı tane yaptı. dördü çıktı, ikisi çıkmadı. İlk yumurtası.
Altı yumurta yapıyor mu bunlar ya?
Evet altı tane yaptı.
Aa, ben de bunları güvercinler gibi iki yumurta yapıyor sanıyorum.
Evet, kuşumuzun ilk ilk yavruları. Bak kuşumuz da şu. Anneleri şu bak. Mavi var ya.
Ha, anneleri o mavi.
Daha ilk dokuz aylık kuş.
Ha.
dokuz aylık kuş dört tane büyütüyor abi. Nasip olursa bunlar. Bunlar nasip olursa büyür işte. Yeme düşerler.
Yemlikler falan böyle bu şekilde. Vay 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 vay. Maşallah maşallah.
Şöyle şurada da dur kızım geç. Burada da yavrularımız var. Gördüğün gibi bak yeni çıkmışlar.
Oo!
Daha beş tane daha dolu. Yakından çekebilirsin yavruları. İşte yeni çıkmış. Daha bu akşam atmış.
Vay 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 vay.
Diğer beş tane daha çıkacak. Gördüğün gibi yedi tane yumurtlamış. üç.
Yumurtalara baksana, parmağımın ucu kadar.
Evet iki. Kaç tane var? beş. yedi tane yumurtlamış. Bak yedi, yedisi de dolu gördüğün gibi.
Vay be.
Bunlar çıkacak.
Vay be Murat. Çok değişik bir kuşçuluk ya bu.
Hele şunlara bak. Şu yaşlı mı ya?
Yok, genç kuş o daha. on aylık kuş o dişi. Öbürü de bu senenin yavrusu.
Yaşlı gibi duruyor he.
Yok o. Evet, o çok güzel olacak. Daha yumurta görmedi. O kuş dişi. O kuş dişi.
Kafası bembeyaz ya. Kar gibi kocaman kafası var.
Hmm.
Videoda kötü görünebilir ama bak papağan gibi kuş valla.
Evet, onlar çok güzel. Yavrularından yaparsa bir tane hediye ederim sana.
Valla jumbo e, beslerim ben. Hediye edersen beslerim valla.
Alır alır.
<laughs>
Hediye edersen alır.
Evde kafes de var ha.
Ay ayıpsın.
Vallahi beslerim.
Bir tane veririm.
Bir tane erkek.
Tabii. Bunlar bak çoğu yavru Nuri. Bunlar işte e, bir yaşından sonra bu kuşlar güzelleşiyor kardeşim. Evet, şurada da yavrular olması lazım.
Hmm.
Şunların durumu ne? Şunlara bakalım. Burada kutularda hep var kardeşim. Bunlarda da. Tamam.
Faruk sana sürpriz yapacağım. Faruk. İş yerine bizim bir Faruk arkadaşımız var.
Bak şurada da var gördüğün gibi kardeşim.
Oo.
Çok şükür. Yavru çok bu sene. Yavru çok. Kendini kasmaya gerek yok. Bu kuşlar insanı çok seviyor. Yani ilgiyi, alakayı, sevgiyi.
Ha.
Hayvanlara sevgiyi hissettireceksin, anladın mı? Bak bunlar da ilk yavrusu daha beş tane kuşun, görüyor musun?
Hmm.
yedi sekiz tane yaptı ama ilk yavrusu beş tane normal. Bundan sonrakiler yedisi de çıkar. Acemilik, anladın mı?
Hmm. Ben bir tane kendim beslemesem bile anneme hediye ede- anneme hediye edeyim bari. Hay maşallah. Böyle güzellik var mı ya? Şunlara bak, rengarenk. Gökkuşağı gibi. Vay be Muratçım.
Bunlar işte bak. Daha bunlar bebe. Gördüğün gibi bak.
Dur bakayım şöyle sen.
Kuşun güzelliğine bak.
Heh.
Bak renge bak abisi. Daha işte bu daha bir aylık kuş bile değil yani, öyle diyebilirim sana. Daha bebe. Daha bebe bak. Uçmayı bile tam yapamıyor abisi. Gördüğün gibi. Yavaş yavaş bak. Elimi de ısırıyor.
Ay dışarı gitti.
Şu
Dur, arabaya gitti. Dur.
Şöyle bir yakalayayım onu ben.
Tamam, ver bana.
Al. <laughs> Ödüm koptu kaçacak diye. <laughs> Şuna bak ya. Hemen fırladı. Ama abi ben korkarım bunlardan. Şimdi fırlarlar bunlar, kapı da açık.
Ya tamam, bir şey olmaz. Tamam.
Alışmışsın sen gerçi ama bana kaçacaklar gibi geliyor. Baksana. Dışarısı da akşamın bu saati.
Alışıyorlar da kardeşim. Normal gündüz olsa tüyer yani. Gece olduğu için bunlar gece uçamaz, biliyor musun Nuri? Gece uçamaz. Ya bir de bulunduğu ortamı temiz tutacağım kardeşim.
Hmm.
Anladın mı? Ondan sonra verim alırsın. Bulunduğu ortamı pis tutarsan randıman vermezler.
Valla sen güvercincilikten buna da böyle ilgi gösterdin ama başardın sen bu işi. Sen bu işi başardın Murat. Yani
Sen fark etmişsindir işte kardeşim.
bak şu yeşile baksana. Yavrusu mu var, girdi oraya.
Evet, yavrusu var onun.
Ha, demin gösterdin yavrular.
Evet, yavrusu var onun.
Kafayı çıkardı orada.
Onlar daha bir yaşında bile yok yani, gördüğün gibi o kuşlar.
Hmm. Vay be, yeşile bakar mısın?
Bak buna bak mesela, bak abisi kafasını görüyor musun? Bak daha bunlar bebe. yirmi yirmi beş günlük yemlik, yeme daha yeni vurdular yani.
Ha. Vay be.
Bak abisi, bak şunun rengini görüyor musun? Bak şu renge bak yani böyle, evet.
Şu yukarıdaki mi?
Daha o yeni yumurta yaptı işte, yedi aylık kuş, rengini görüyor musun? Siyah beyaz.
Vay be. Değişik. O da bayağı bir değişik kuşmuş ya.
Evet, o renkleri ben çıkardım. Kolay kolay yani denk gelmez. Öyle arada bir esiyor yani, güzel. Bak şu, şu da abisi, bak şu da dişi. Gri'nin dişinin güzelliğini görüyor musun? Bak daha yaşını doldurmadı o kuş. Bak şuradaki kuş tabii.
Hmm.
Daha yaşını doldurmadı.
Peki Murat, e, tekrardan yine gelirim ben, uğrarım sana.
İnşallah kardeşim, yine bekliyorum.
Emeğine sağlık. S- Son böyle muhabbet kuşu besleyenlere bir tavsiyen var mı?
Bütün bütün, bütün muhabbet kuşu kardeşlerime başarılar diliyorum.
Söyleyecek bir şey var.
Allah bol kazançlar versin. Herkese teşekkür ederim.
Eyvallah. Bizi de burada ağırladığın için sana da ayrıca teşekkür ederiz Muratçım.
Selamlar. Her zaman kardeşim, beklerim her zaman. Hayırlı akşamlar kardeşim.